Teledünya giriş paketi ve her yöne 100 dakika uydunet telefon ayda sadece 29 lira 99 kuruş. TürkSat kabloyla hayatı kaçırma.
Anneanne.
Hı.
Burada çay var mı işte ağzı dolu?
He?
Ağzı dolu çay var mı?
Neredeymiş?
Tuttursan bak burada.
Lan çay nerede?
Burada işte.
Git buradan yürü. Deli deli olma ya. Mert.
İçinde resim var.
Götür yerine götür. Yerine götür.
Anneanne. Anneanne baksana bir.
Hı.
Sen kamera şakası yaptım.
Öyle mi? İyi yerine götür.
Arkadaşlar ben de bulamıyordum ne yapayım diye.
Çay mı var? Gel ben gidelim.
Sonra YouTube'da dolaşırken önüme çaydanlık şakası çıktı.
Nerede?
<laughs> YouTube'da işte dolaşırken önüme çaydanlık numarası çıktı. Ben de yapayım dedim. Ben de ne yaptım fazla yemedi. Onun için neyse bugün de böyle atamıyordum. Dün hiç gelmedi çünkü hastaydım bayağı bir. Hastaneye falan gittik. Neyse çok ciddi şey.
Önemsenmek istiyor.
Neydi benim hastalığım?
Sevdiğimi söyleyince heyecanlanması gerekirdi.
Bağırsakların şey olmuş.
Çünkü sevmek az bana demişti.
Bağırsakların iltihap toplamış.
Bağırsaklarım iltihap toplamış.
Kahramanca bir düşünce olmalıydım.
Onun için hala daha video çekmeye çalışıyorum.
Bunu anlamalı ve beni gururlandırmalıydı.
Şey.
Saçım çok güzel çıktı şu an. Bok ettim.
Yutmuşsun da denize.
Vedia beni değiştirdi.
Denize çok su yutmuşum
Mikrop kapmış.
Hiç sanmıyorum.
tatilde.
Ben anlamak, bilmek üzere yetiştirilmiştim.
Tabii doktor haklı ama.
Bu alışkanlığımdan vazgeçemem.
Biz bir daha gideceğiz denize bir de.
Oysa anlamak, bilmek istediğim şey inanılmaz
<laughs> Ben ağzımı bantlayacağım böyle öyle geçiyor.
Ya da bütün
<laughs>
Ağzını
Onun bilme, tanıma, anlama gibi bir meselesi yoktu.
Neyse arkadaşlar.
Çünkü zamanın geçirdiği bir düşüncesi yoktu.
Çaylak şakasından bu kadar. Böyle sık sık gelemeyecek çünkü hastayım.
Şunu düşünüyorum. Vedia yaşamını seviyor ve bunu görmek hoşuma gidiyor diye.
Bir şey de bulamıyorum. Ama böyle videolar gibi şaka falan gelebilir.
Geçen bir zaman olacak ve zaman tümden yabancı.
Neyse arkadaşlar. Artık bayağı çekemiyoruz. Ona bir şey olmuş bilmiyorum. Neyse bay bay. Eski kapatışımı yapacağım. Bay bay.